Sıçarım dersine! Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk! Olacaksın pezevenk, pezevenk!
Yeah. Hey yo motherfucker, bebeğime diss atıyorum, dinle. Aşkım, albüm yapacaktık, erteledin, seni yatakta sikerken göt gibi terledin. Şimdi hadi oğlum indir perdeni, sen anca olursun benim yer bezi. Evet, seni sikeceğim, üstünde dans edeceğim, pert edeceğim, üstüne boşalıp eve gideceğim. Yeah. Seni siktiğim için yatıp kalkıp dua edeceksin, sonra hamileyim aşkım dediğinde ben ne diyeceğim? Fuck the pays, anlıyor musun bebeğim? Gugıl Records'da alımlar 100 lira, anla kelebeğim. Şimdi sikeceğim seni, sana yollayacağım şarkı ise ağlama kelebeğim, evet seni pert edeceğim. Yeah. Sakulta yeter artık, bırak şunu sikte bırak artık, çıktı suyu. Şaka lan, bu piç yine terlemiş, cebimden para alacaktı, yanlışlıkla sikimi ellemiş.